Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şöyle oyuncağımı tanıtacağım. Önce kutu açalım başlayalım. Şöyle kutuyu şuralardan açıyorsunuz. Kapağı. Şöyle içini göstereyim. Şöyle şurada kapağı. Bunu kapatalım. Bununla bir işimiz yok. Şöyle kapatalım. Şimdi önce şunlardan başlıyoruz. Şöyle bakın. Şunu şöyle alabilirsiniz. Şu bir parça. Çıkaramadım da. Şimdi bu bir parça. Bu bir parça. Bu bir parça. Bu da bir parça. Bunları böyle mıknatıslarla sabitlemişler. Şöyle. İstediğin şekli yapabiliyorsun bunlarla. Lego gibi. Çok güzel. Şöyle şunu takayım. Heh, taktım. Arkadaşlar bu güzel. Yani bu güzel. Şurada başı. Şöyle göstereyim. Şimdi bir de bu var. Onu göster. Bunun da şöyle arkası açılıyor. Arkası da bir parçası var. Bir de şurası bir parça. Bir de şu kafası bir parça. Zaten bütün hep aynı. Arkadaşlar böyle şöyle tekerleri. Şuraları. Şöyle. Zaten şuraların başı aynı. Gördüğünüz gibi. İş makinelerinin aynı. Bazıları ama helikopterlerin falan aynı değil. Onu da söyleyeyim. Şöyle şunun şurasından akıyor. İstediğin zaman içine bir şey koyabilirsiniz. Şöyle şurası dönüyor. Şurası da bir parça. Şurası da bir parça. Şunu açtığımızda şöyle bir kafa çıkıyor içinden. Şöyle bir araba çıkıyor. Bir de arabası var. Eğer böyle bir kafa çıkmazsa anlayın ki yani yanlış üretilmiştir. İade edebilirsiniz. Bir de helikopterimiz var. Şöyle burası bir parça arkası. Önü bir parça, altında da şöyle var. Burası da bir parça. Şöyle iki tane dubamız var. İki tane dubamız var. Bir tane de böyle park yapılmaz işaretimiz var. Bir tane de yandan gidin işaretimiz var.
Bu da istediğiniz her birisine takabilirsiniz yani. Bunun özel bir şeyi yok. Bu da her şeyin uzatma kısmı. Bunu her birisine takabilirsiniz. Bunun da özel bir şeyi yok. Bu da bunların hepsinden bir tane robot yapılabiliyor. Şöyle şunların hepsinden. Bu da robotun kolları. Yani şöyle kutuda da yazıyor ayrıntıları neler olacak diye. Şu da robotun kolu. Gördüğünüz gibi şu kolu. Şuradaki kolu. Göstereyim. Böyle bu da robotun şuradaki şurası var ya hani. Şurası gri yeri. İşte orası. İşte orası. Burası da. Bunu da koyuyoruz. Şöyle. Bu da robotun diğer kolu gördüğünüz gibi. Bu da robotun bıçağı. Bu da her birisinin orta uzatma şeyi yine. Bu da özel bir şey yok. Bunları da istediğiniz her birisine takabilirsiniz. Bunu da takabilirsiniz. Yani bunun da çok özel bir şey yok ama burada yani anlatıyor. Şunu şuraya takın. Bunu gemiye takabilirsiniz mesela. Öyle göstereyim gemiye. Bunu işte şuradaki geminin şurasına takıyoruz. Şimdi bunları birleştirelim. Zaten bunlar birleşik. Şöyle şunları koyayım birleşik şekilde. Bunları bakın şuradan bakıp kopya çekebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şurada bir tane parça var. O da gemimizin arkası. Şöyle bir gemimiz var. Gösterdiğim gibi. Şöyle göstereyim. Şunları da şöyle yanına koyayım. Şöyle şimdi helikopteri yaparım. Helikopter şöyle. Gördüğünüz gibi. Helikopter nasılmış bakayım. Helikopter şöyle gördüğünüz gibi. Helikopteri az önce yanlış yaptım. Helikopter şöyle. Göstereyim. Arabamız şöyle. Başka bir şey de yok gördüğünüz gibi. Hepsini yapmış bulunuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada da gördüğünüz gibi şurada da 6 tane var. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane var burada da gördüğünüz gibi. Bunlar da robotun şöyle ortası filan. Şimdi bunlarla robot yapalım.
Şöyle şunu çıkartıyoruz sanırım. Bakayım. Yok, çıkartmıyormuşuz. Çıkartıyor. Şunların ikisini de çıkartıyoruz. Üstü mıknatıslı olan şeylerden alıyoruz iki tane. Şunları alıyoruz. Şuraya koyuyoruz. Çünkü buraya robotun ayakları gelecek. Şöyle koyayım. Gösteriyorum. Robotun ayağını şöyle takalım. Önce robotun ayağını takalım. Şu tekerlerde onun hareket etmesi için yapılmış. O yüzden. Böyle şu gövdesini yapmış bulunuyor. Şimdi o iki tane kolu alalım. Bunlar yanımızda dursun. Şimdi bu helikopterin şurasını çıkartıyoruz. Ve şuraya takıyoruz. Taktık. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu alıyoruz. Şunu. Şöyle. Şurada da kolları var. Şurada. Şöyle. Şöyle şurada da kolları var gördüğünüz gibi. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunu şöyle yapıyormuşuz. Bunu böyle de böyle açabilirsiniz. Ters takmışım. Bunu istediğiniz zaman açıp kapatabilirsiniz ama kollarını yerleştirince biraz zor olacak yani. Onu da söyleyeyim, açmanız kapatmanız biraz zor olabilir. Yani sonra buradan kötü yapıyorum. Şimdi bu ikincisini de şunu çıkartıyormuşuz gördüğünüz gibi. Sonra alıyoruz, şunu şöyle takıyoruz. Şimdi bunu getiriyoruz. Ha, yanlış takmışım. Bunu şunu mu takıyormuşuz? Ne takıyormuşuz? Hayır, takıyormuşuz. Arkadaşlar yanlış mı yaptık biz bunu? Sanırım yanlış yaptık arkadaşlar. Yanlış yaptık biz sanırım. Yanlış mı yaptık ya? Arkadaşlar siz eğer bir şey görüyorsanız yorumlara yazın yani. Ben göremedim. Abone olmayı unutmayın. Part 2'de görüşürüz.